Herkese merhaba. Bugün sizlere Chery markasının yeni Tiggo yedi Sport modelini tanıtacağım. Çinli otomobil üreticisi Chery, Tiggo yedi Sport modelinin daha uygun fiyatlı bir versiyonunu piyasaya sürdü. Araç daha önce sadece yüz doksan yedi beygir gücünde bir nokta altı litrelik turbo benzinli motor ve yedi ileri çift kavramalı şanzımanla sunuluyordu. Tiggo yedi Sport'u artık yüz elli altı beygir gücünde bir nokta beş litrelik yeni motor seçeneğiyle de satın almak mümkün. Bu motor altı ileri ıslak çift kavramalı şanzımanla eşleştirilmiş ve araç sadece önden çekişli olarak sunuluyor. Aracın içine baktığımızda Tiggo yedi Sport oldukça modern bir iç mekana sahip. Bu kısımda on üç nokta iki inçlik dikey multimedya ekranı, on nokta yirmi beş inçlik dijital gösterge paneli ve üç kollu çok işlevli direksiyon simidi dikkat çekiyor. Konfor ve teknoloji adına eklenen yeni özellikleri sürücü koltuğu havalandırması, ısıtmalı ön koltuklar, makyaj aynası aydınlatmaları, beş yüz kırk derecelik panoramik kamera sistemi ve otomatik klima olarak sıralayabiliriz. Daha üst donanım seviyelerinde ise sürücü destek sistemleri, elli watt kablosuz şarj, yolcu koltuğu havalandırması, panoramik cam tavan ve entegre araç kamerası gibi premium özellikler sunuluyor. Chery Tiggo yedi Sport ilk olarak iki bin yirmi dört sonbaharında Çin pazarında satışa çıkmıştı. Tasarımıyla Range Rover Evoque ve Velar modellerini anımsatan araç özellikle gizli kapı kolları, yan cam tasarımı ve karakteristik ön ızgara detaylarıyla bunu belli ediyor. Çin basınında yer alan haberlere göre aracın ülkedeki başlangıç fiyatı yeni motor seçeneği sayesinde seksen yedi bin dokuz yüz yuan yani yaklaşık on iki bin iki yüz elli dolar seviyesine düştü. Böylece iddialı tasarıma sahip S U V daha geniş bir kitle için ulaşılabilir hale gelmiş oldu. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.